Biz bunun kellesini almak yerine bir söz verildi ama arkasında durulmadı. Bir taraf için çıtayı bayağı yükseltecek. Bir taraf için de artık zor zamanların başlayacağı, sözlü olarak hakarete, şiddete, birçok şeye maruz kalıyor.
Duygu Erdoğan, Galatasaray'da Fatih Terim'in yardımcılığını yapan bayan antrenör. Türkiye onun adını Fatih Terim, Ümit Davala ve Hasan Şaş'ın cezalı duruma düşmesi sonrası takımın başında sahaya çıkma ihtimalinin doğması üzerine tanıdı. Şampiyonlukta alkışlanan isimlerden biriydi. Ancak aylar önce attığı tweetler nedeniyle Fenerbahçeli olduğu ortaya çıkınca görevinden ayrılmak zorunda bırakıldı. Duygu Hoca içini derin futbola döktü.
Sadece şuna üzülüyorsunuz ya. Ya iki buçuk yıl emek verdiğiniz bir yerden bahsediyorsunuz. Hiç olmayan bir şeyi kurmuşsunuz. Ee, o kurduğunuz şeyin scoutinginden yöneticiliğine, işte afiş, gerekirse afiş taşımaya, okuldaki e, gidip ilanlar, insan bu kişilerle ilgili çalışmalar yapmışsınız, tarama yapmışsınız, bunu tek başınıza yapmışsınız. seksen iki kişi oluşturmuşsunuz. Biri size çıkıp şunu diyor: bu kulüp için ne yap? Bunun arkasından benim söyleyeceğim tek şey istifa etmek oldu. Ben istifa etmek istiyorum. Ya benim yaptıklarımla bir terazi olacaksa eğer, adaletin bir terazisi olacaksa insanların gönlünde, benim yaptıklarımı lütfen bir yere yazsınlar insanlar araştırıp ve benim yazdığım üç kelimeyi de, üç kelimeyi de yazsınlar. Hangisi ağır gelecek? Hangisi ağır gelecekse e, o ağırlık onların vicdanına rehber olsun.
Duygu Erdoğan istifasının sebebini şöyle özetledi.
İstifa ettin mi, ettirildin mi?
Şimdi şöyle bir şey var. Siz gazete, yani küfür edildiğini gördüğünüz an ne yaparsınız? Destek görseydim e, bunu bir şekilde telafi etmeye çalışırdım. Ama anladım ki ülke, bu ülkede bir taraf olmak gerekiyor ve e, spor camiasında da işinizi ne kadar iyi yaparsanız yapın, orada da bir taraf olmanız gerekiyor. Ben bunu belki biraz geç algıladım.
Ve Duygu Erdoğan'ın bu sözlerine dikkat.
Ben o kapıdan içeri girdiğim an itibariyle bir takımın e, taraftarı değil, bir kulübün antrenörü olarak davranmam gerektiğini zaten biliyordum. Beni yaralayan en e, ve üzen en kötü şey şu.
Ben altında başka e, sadece bazı tweetlerin alınması, şampiyonluğun akabinde olması, aylarca orada açık olması, ben bir şeyi saklamadım. Yani ben şunu da söyleyebilirdim orada. Ya evet, o günkü şartlarda ben öyle düşünüyordum. Sizlerden biriydim ama bugünkü şartlarda ben e, o kişilerin böyle olmadığını, daha değişik insanlar olduğunu, iyi insan, bunu söyleyebilirdim. Ama bana bunu söyleyebileceğim bir ortam verilmedi.
Sana bir fırsat verilmedi.
Kadına şiddete maruz kaldım. Kadına şiddete maruz kaldım ya.
Duygu Erdoğan, Alex'i öven tweetlerinin tepki görmesine de değindi. Taffarel Alex'i ziyaret etti ancak benim tweetlerim rahatsızlık verdi diyerek yakındı.
Misyonumu tamamladığımı düşünüyorum. Ee, bana orada bir fırsat sunuldu. Ben bu fırsatı değerlendirmeye çalıştım. Ama öyle ama böyle elimden geldiğince hatalarımla, işte kimine göre günahkar da olabilirim. Onlarla bir şeyler yapmaya çalıştım.
Bayan antrenör derdini anlatmak için Fatih Terim'le görüşmek istemesine rağmen engellendiğini de iddia etti.
E, şunu merak ediyorum. Hiç Fatih Terim'le e, karşı karşıya geldiniz mi bu olaylardan sonra?
Hayır. Evet. Hayır.
Gelmek istedin mi?
Yani küçüklükten beri hayalim, e, hayranlıkla izlediğiniz biri, teşekkür, minnet borçlu olduğunuz bir insanla nasıl karşı karşıya gel, yani gelmek istemezsiniz?
Telefon ettin mi Duygu hiç?
Tabii çok uğraştım yani bazı şeylerle ilgili uğraştım ama şey var yani ben e, bundan Fatih Hoca'nın haberinin olduğunu düşünmüyorum. Belki farklı yansıtılmış olabilir ama belki o o da bekledi benden onu aramamı ama hani bildim mi bilemedim mi bilmiyorum. Yani sonuçta Türkiye'nin takdir ettiği e, bir futbolcudan bahsediyorsunuz ve e, destek olunacak ya da e, onun için güzel bir şeyler tabii ki söyleyeceğim. Çünkü ben futbol insanıyım ve futbolun içinden gelmiş bir insan olarak hani nasıl iyi bir kişiye hakkını veremem ki? Samimi bir şekilde gençlere anlatırken kime örnek göstermeliydim? Hani yani, yani şöyle mi demeliydim? Evet, git hakemin yakasını tut. Bunu mu demeliydim?